Ve Reşat Nuri Gültekin'in Çalıkuşu kitabını okumayı unutmayın çocuklar. Bu kitap benim en sevdiğim kitaplardan biridir ve yüz temel eser arasındadır. Arka dörtlü. Arka dörtlü konuşma. Konuşma. Oğlum lan sizden adam olacak da ben de göreceğim öyle mi ya? Sizden adam olacak da ben de göreceğim öyle mi? Okudun mu oğlum bu kitabı? Hangi kitapmış? Hangi kitap? Bak daha kitabı bilmiyor. Sizden adam olmaz oğlum. Sizden adam olsun da ben de göreyim ya. Evet sayın seyirciler, bu bülten de bu kadardı. Bir sonraki haberde görüşmek efendim. Evet arkadaşlarım kulağıma fısıldıyor. Diyorlar ki Selim, Serhat, Sencer, Serter dörtlüsü uzaya çıkıyorlarmış. Hemen sözü Serter'e veriyorum. Ah, teşekkür ederim mikrofonu bana verdiğiniz için. Ee, bizim bir tane Adnan hocamız vardı, bizden adam olmaz derdi. Ee, biz ondan olacağımızı söyledik ve şimdi uzaya çıkıyoruz. Teşekkürler. Na bunlar bizim bebeler lan. Selim, Sencer, ve Serter, Serhat.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum ben diyordum bunlardan adam olmaz olmaz diye. Adam olmuşlar lan. Açayım da bizleyeyim ya. Bu kamera mı? Evet. Ee, evet bu kamerayı da söyleyeyim. Birazdan üç arkadaşımı birden Mars'a götüreceğim. Ve hepiniz buna tanık olacaksınız. Şimdi izliyoruz. Bu mükemmel proje için çok çalıştık. Çok emek sarf ettik. Ben çok fazla hesaplamalar yaptım. Şimdi görüyorsunuz. Arkadaşlarımı Mars'a gönderiyorum. Hop kardeşim hadi oyna. altı altı. <laughs> Şu üçünü de alırım kardeş. İşte böyle yerler adamı. Uçuyorsun. Mars'a gidiyorsun. Sencer hadi bakayım. <laughs> Ne? Hop bunu da alırım böyle. Hop uçuyorsun. Mars'a gidiyorsun Serhat. Hop bunu da buraya koy işte. Hop uçuyorsun. Mars'a gidiyorsun Selim. Hadi bakayım. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlarımı Mars'ta yendim. Bir dahaki uzaya çıkma videosunda görüşmek üzere. <laughs> Heh, bebelere bak. Neymiş? Tavlada Mars'ta yenmiş, uzaya çıkmış.